Evet Sarp, hadi şu buz tuzağını yapalım. Bugün buz tuzağını diziyoruz şu an. Hadi bakalım diz. Hadi hadi dizelim, vuracağız. Ata vuracağız çabuk, ben seni yeneceğim.
Hayvan seviydi.
Hadi koy bakalım. Dizelim bakalım. Diz bakalım. Dur ben dizeyim, ben dizeyim. Heh, diz bakalım Sarp. Heh, sok oraya.
Buraya.
Evet, bunu da buraya sokalım. Ay çok yaşa. Hadi bakalım. Diz bakalım. Hı, soktun mu?
Tuttum ben.
Tamam. Bunu nereye sokacaksın?
Burada burayı sokuyorum.
Tamam, dur bir dakika.
Sen bunu nereden aldın?
Kargo getirmiş.
Ne?
Kargo getirmiş. Sok bakalım. Ters ters çevir onu. Ters çevir onu. Evet Sarp'cığım. Onu da tak bakalım. Evet, it içine. Çevirelim şimdi. Atı koy bakalım. Atı koy. Buz tuzağına atı koy bakalım. Ortaya koy. Evet. Şimdi atı düşürmeyeceğiz, tamam mı? Uzaktan vur. Bir sen bir ben. Şimdi ben başlıyorum. Tamam. Bir tane sen, bir tane. Yavaş ol. Çok yavaş ol. Tamam, bekle. Tamam. Bir tane. Bir tane. Bekle. Beni bekle. Düşür. Bir tane. Ben de bir tane düşürdüm. Bir tane düşür. Düştü mü?
Düşmedi.
Heh, dur bekle. Atı uzak yerlerden vur. At düşmesin. Düştü mü? Tamam. Ben de şimdi bir tane şuradan vurayım. Ben de bir tane şuradan vurayım. Aa, atı düşürdün. Beğendin mi oyunu?
Beğendim ama.